HP 178, HP 179 serilerine yazılım atıyoruz arkadaşlar. Ama bunlarda şöyle bir şey var. Yazılım atmadan önce versiyonu bilmemiz lazım. Makinenin versiyonunu rapor alarak şuradan sistem kurulumu, rapor, yapılandırma raporu yazdırdığınızda size böyle bir sayfa gelir. Burada V382 0112 yazdığında uzaktan yazılım yüklenmiyor arkadaşlar. Anakartı veya makineyi bize ulaştırdığınızda biz bunun versiyonunu düşürüp yazılım yükleyip çipsiz bir şekilde çalışmasını sağlıyoruz. Bunlarda da mesela bu makineye şu anda yazılım attık, 12 versiyondu, düşürdük. Yazılım atmamızın sebebi şuradaki çip, yani kontür dediğimiz baskı adetini sayan çipler devre dışı kalarak artık toneriniz her zaman %100 görünecektir. Bu artık şu an görmüş olduğunuz, biz üstüne bant çektik. Bunlarla işi kalmadı temas etmesin diye. 12 versiyondan biz bunu düşürdük arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz 07 versiyona düşürdük ve yazılım yükledik. Artık bunun toner seviyeleri şurada rapor aldık. Burada toner seviyeleri her zaman %100 görünecektir. Toner boş uyarısı, bitti uyarısı almayacaksınız. Ancak silip bastığında yeni toner alıp, muadilleri ucuz zaten bunların çipsiz olanlar. Yeni toner alıp taktığınızda çalışacak bu. Ve boş uyarısı almayacaksınız. Toneri dibine kadar kullanabileceksiniz. Bu makineler öyle. 12 versiyonlarda uzaktan yazılım atılmıyor arkadaşlar. 12'den versiyon düşükse biz size bir dosya yollayarak makinenize yazılım yükleyebilirsiniz. Ama 12 versiyon olduğunda maalesef USB üzerinden yüklenmiyor.